Anime Kurdu kanalına hoş geldiniz. Sizlere en güzel aksiyon ve shounen karışık 3 animeyi derledim. Umarım beğenirsiniz.
The pain I felt is paid for, all is said and done.
1. Anime Kiseijuu Sei no Kakuritsu.
Fixed upon the web, I need to kick the habit that my mind is breathing in.
17 yaşındaki lise öğrencisi Izumi Shinichi, Tokyo'nun sakin bir mahallesinde annesi ve babasıyla yaşamaktadır. Bir gece parazit olarak adlandırılan solucanımsı uzaylılar dünyayı istila edip insanların kulaklarından ya da burunlarından girerek beyinlerini kontrolünü ele geçirirler. Bu parazitin adı ise Migi'dir. İkili diğer parazitlerle karşılaştıklarında tuhaf durumlarından yararlanır ve hayatta kalabilmek için savaşırlar. Aralarında yavaş yavaş güçlü bir bağ oluşmaya başlar. Acaba Shinichi Migi ile beraber hayatta kalmayı başarabilecek midir? İkinci anime Darwin's Game.
Burning the bridge that
Sıradan bir lise öğrencisi olan Kaname Sudo, Darwin's Game isimli gizemli bir mobil oyuna telefondan davet alır. Davette şapkalı bir yılan resmi vardır. Buna tıklaması üzerine telefondan bir yılan çıkarak Kaname Sudo'yu boynundan ısırır. Başta bir şey anlamayan Kaname hiçbir şey anlamadan bir oyuna katılır. Ama oyunda gerçekten savaşacağını ve süper güçlerin olduğunu bilmez. Bakalım Kaname hayatta kalabilecek midir?
the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Üçüncü anime Dororo. Bir samuray efendisi yeni doğmuş oğlunun organlarını savaş alanında üstünlük ve ülkenin refahını sağlamak için 12 şeytana feda etmiştir. Terk edilmiş olan bu bebek bir doktor sayesinde hayatta kalmayı başarır. Vücudunu tek parça olarak geri almak için çok sayıda şeytanı avlamaya karar veren genç kahraman, yolculuğu sırasında Japonya'nın en büyük hırsızı olduğu söylenilen bir yetimle karşılaşır. Acaba Dororo bütün şeytanları yenerek uzuvlarını geri alabilecek midir?
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see.
Anime Kurdu kanalına abone olmayı ve yorum kısmında görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.